Ben de bugün başarımı kaç para kazandım, kaç para kazandırdım bilmem ne hiç öyle ölçmem. Kaç kadının elinden tuttum, kaç kadına yardımcı oldum diye kendi başarımı ölçüyorum. İnsan kendi başarısını ölçmesi lazım. Yani sizden daha çok size gerçeği söyleyen olmaz. Herkes kendini çok iyi bilir, vicdanı vardır. Orada bunun muhasebesini yapmak lazım. Zaten bence en büyük e, bağımsızlık karşılık beklemeden bir şey yapmak. Onun verdiği hazzı size anlatamam. Anlatamam. Karşılık beklemeden ne maddi ne manevi bir şeyler yapmak başkaları için insana en büyük hazzı ve manevi tatmini veriyor. Emine'nin söylediği önemli. Burada rol modelleri olması hem siyasette hem e, iş hayatında çok ilham verici. Yani bizim ne fazlamız var ki kardeşim? Ya biz yaptıysak siz de yaparsınız. Hep böyle düşünmek lazım. Ama çevrenizde sizi aşağı çeken, boş ver şimdi ne uğraşacaksın bilmem ne diyenlerden uzak durun.
Eğilip geçer misin? Eğilerek geç buradan da.
Negatif yaratıklardan uzak durun. Çünkü o da bir güç. Sizin üstünde güç sağlıyor böyle yapamazsın diyenler. Onlardan kaçacaksınız. Size moral veren, sizin yanınızda olan, mutlaka ve mutlaka size inanan ve inanın çok siyasette de çok kadın tanıyorum. Kocaları iyi olan. Kocanız istiyorsa ilerlemenizi, kompleksi yoksa adamın, kendisiyle mutluysa, kendinden eminse o kadın uçuyor. Çünkü zaten evde okeyi almış oluyor, içi rahat, vicdanı rahat, dışarı çıktığında rahat. Çünkü evde desteği var. Çocukları onunla gurur duyuyor. Çocukları onun başarılı olmasıyla övünüyor. Yani bir kadının en büyük yapacağı şey çocuklarına iyi rol modeli olmak.